Arkadaşlar, şu anda Türkiye'nin coğrafyası hakkında kısa bir bilgi vereceğiz. Şu anda Pütürge ve Gerger arasındayız. Atatürk Barajı ve diğer coğrafi yapıyı kısaca bir siz de takip edin. Bakın, şu anda görebilirsiniz. Bakın buralar Pütürge karmaşının devamıdır. Artık Adıyaman Gerger'e doğru geliyoruz ve aşağıya doğru indikten sonra Atatürk Barajı'nın olduğu yerin uzantıları. Tabi bu belki yirmide birlik bir kısmıdır. Görüyorsunuz yapılanmayı. Yukarılar tamamen orojenez sıra dağların oluşumu. Aşağıda kireç taşları, dolomitler, yani bu karmaşıklık çok farklı bir şey burada. Sonra ofiyolit yapılar, ardından çökelim tortullar, e, hematit yapılanmaları. Hepsi beraber bir arada ve şurada metamorfizmaya uğramış yapılar var. İşte slate'ler gördük burada. Slate'lerden de şu anda gördüğümüz yerde mevcut değil. Ama e, bakacak olursanız bakın, daha sonrasında ilerideye doğru Urfa Harran Ovası'nı görüyorsunuz bakın. Yani şu ileride görmüş olduğunuz yerler Urfa Harran Ovası. Çok değişik bir e, jeolojik, yani bir yapılanma. Türkiye coğrafyasının çok değişik bir yapılanması görülebiliyor. Evet arkadaşlar, bugün de bu kadar yeter.